Evet arkadaşlar merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Yine neredeyiz arkadaşlar? Antalya Elmalı'dayız. Antalya Elmalı Bayındır Mahallesi'ndeyiz. Bayındır Mahallesi'nde Hasan abim var arkadaşlar. Hasan abim burada bir yirmi dönüm arazi var. Daha öncesi burada bir sondaj yaptırmış. Göster Hasan abi. Yaklaşık kaç metre? kırk metre mi?
kırk, kırk.
kırk metre arkadaşlar. Su var demişler. kırk metrede bırakmış. E, aslında kırk metrede e, az. kırk metre az arkadaşlar. Şimdi burası e, yani kırk metre şöyle az. kırk metrede alabileceğin bir damar veya iki damar. Ama yüz metre, yüz elli metre inersen beş tane veya on tane damar alırsın arkadaşlar. Bu katman katmandır. Taşa girer veya kile girer, kilden suya girer. Bu şekilde devam eder arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada bir kuyu var. Su var diye kazılmış kırk metre. İçinde su var ama sadece sızıntı alıyor. Suyu da, sızıntıyı nereden aldığını da sizlere göstereceğim. Bakın. Şöyle inceliyorum. Bak neredemiş? İşte. Göster Hasan abi. Kuyu nerede? Su damarı nerede? Ha bak. Ama tek damarda sadece sızıntı alıyor. Arkadaşlar tek damarda sızıntı alıyor. Şimdi e, buna şöyle de olabilirdi. Buraya da kayabilirdi. Bakın. Yaklaş Hasan abi. Bir tane buradan var. Bir tane buradan var dedik. Bir tane de buradan var. Bu dağdan geliyor. Şöyle göstereyim. Gel abi. Bakın. Bir tane buradan geliyor. Bir tane buradan geliyor. Arkadaşlar. Size çiziyorum bak. Bir tane de buradan geliyor. Bak. Bir tane buradan. Bir tane buradan. Yani su sondaj işareti vereceğim. Sondaj kurulacak nokta burası. Arkadaşlar. Buranın arada ne var bak. Orada sadece sızıntı alıyor.
üç metre, üç, üç metre.
Bak şu damardan alıyor. Bak şu giden damardan alıyor. Şu an böyle giden böyle bu damarda sızıntı alıyor. Bir metre uzak yani.
Hmm.
Bizim dediğimiz yerde burası.
Noktaya üç metre.
Heh. Bakın. Bir tane buradan geliyor dedik. Buralarda var mı gelen yok. Bir tane de buradan geliyor bak taksi tarafından. Bak. Metre vereceğim. Gel Hasan abi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki metrede bir giriş var.
on iki metredeki su büyük de olabilir, küçük de olabilir, serçe parmağı gibi, sigara gibi sızıntılar olabilir. Ama biz buradan yüz metre veya yüz elli metre indiğimiz zaman bunun içinde gol gibi en kötü benim verebileceğim gol gibi garanti. Bacak gibi de çıkabilir, kafa gibi de çıkabilir, ona bir şey diyemem. Ağzından da akabilir. Arkadaşlar var mı? Bulmuş olduğum sularda var. Yaklaşık altı yüz beş yüz tane sondaj var piyasada benim. Türkiye genelinde. Bir tane de burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir tane de burada var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç metre. Sondajın vurulabilecek nokta burası. Benim göstermiş olduğum yer burası. Sen kalkar devre uğraşsan o beni ilgilendirmez. Suyun hepsi buraya gelecek. Kuyu, kuyu, kuyu bitmiş, ölmüş artık. Buna yapacak bir şey yok. Tekrar sizlere bir de bakır telle göstereceğim. Hatta Hasan abi gel, Hasan abi gel buraya da dene.
Sen kendin bak.
Dene ya.
Ben, ben çekim yapıyorum ya.
Ya bir denesen gel ya. Ya yap. Kesin. Tut. Bak şimdi Hasan abi deniyor. Bak.
Ben de dönmüyor.
Dönmüyor. Geri gel. Geri gel. Dönecek o. Şimdi bak Hasan abi dur. Dur Hasan abi. Bak buradan ben değeceğim. Bakalım dönecek mi? Peki niye dönüyor Hasan abi?
Sen tutuyorsun ya.
He?
Elektrik, elektrik veriyor.
<laughs> Bak. <laughs> Bak nasıl dönüyor görüyorsun değil mi?
Elektrik veriyor. Hı hı.
Bak. E niye sen de dönmüyor? E kanla alakalı diyorlar. Niye kanla alakalıysa dönmesi lazım.
Vermiyor.
Kanla alakalı değil. Bu damar. Oradaki sızıntıyı bulmuş. Neyse. E, tut sen yine. Bir de tellen gösterelim. Tut. Bir de tellen gösterelim. Bakın arkadaşlar. Bu da suyun gücü. Sesi duyuyoruz mu? Bak hiç ben bir şey yapmıyorum. Bak burada sabaha da duracaksın. Çünkü altta bir akım var. Yani altta su akıyor. Yani ben en kötü ihtimal gol gibi diyorum da ama şu sallantıya göre belki burada üçlük dörtlük su var. Ben ikilik diyorum yani kendimce. Bak şimdi buradan gel bak e, gideni göstermiyor bak. Dönüyorum. Gelen var burada. Geleni gösteriyor. Görüyor musunuz?
Bak ben diyorum Er Meydanı diye bir, bir yer var arkadaşlar. Er Meydanı. Herkes Er Meydanı'na çıkamaz. Bak. Size metresini de söylüyorum. Ne bileyim akışını da söylüyorum. Olay bu. Bir tane de burada var. Evet. Neyse. Hepinize saygılar, sevgiler. Antalya'dan Balıkesir'imize selamlar olsun Elmalı'dan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hasan abim hayırlı olsun.